Mendil bile onlara uçuyor. Çekime mi kapıldı dersin? Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben hali.
Tuna. Cenaze evi değil mi burası? Acını ne çabuk unuttun.
Ölüsü olan bir gün ağlar. Ayrıca sen dün abimle düğün hazırlıkları konuşmuyor muydun bu evde?
Ben sizin gibi gidenin arkasından ağlamam. Bu evde bir daha cenaze olmasın diye uğraşıyorum. Anlaman zor tabii.
Güçlü kadın pozları. Hı hı. Hem hiçbir şeyden haberin olmasın hem de böyle atıp tut. Cahil cesareti diye buna diyorlar işte.
Neden haberim olacakmış?
Bilmem. Kartal sana söylemeyi uygun bulmadıysa bu bana düşmez. Sonuçta onun yakınısın değil mi? Soracak mısın Kartal'a hemşireyle ne konuştu?
Ben sormam. Bilmem gereken bir şey olursa Kartal bana söyler.
Çünkü sen özgür, buz gibi dik kadınsın. Sormazsın.
Tuna.
Ah bu bilmediklerim be Asya. Ama anlarsın yakında. Soğumuş bu. Bunun sıcağı güzel olur. Hiçbir şeyin soğuğu güzel olmuyor.
Günaydın.
Günaydın. Kahvaltı ederiz diye düşünmüştüm ama...
Söylediler, işim vardı.
Gördüm. Hemşireyle konuşuyordum. Gönderiyor musun?
Biraz daha kalması gerekiyor.
İyileştin. Gerek var mı?
Var ki kalıyor.
Neden?
Sen böyle sorular sormazdın.
Sormazdım çünkü sen zaten anlatırdın. Neden kendini yalnızlaştırıyorsun? Neden sana yardım etmeme izin vermiyorsun Kartal?
Asya bak, yapabileceğim bir şey olursa.
Benden ne saklıyorsun? Birinden yardım isteyeceksen bu ben olayım. 3 gündür tanıdığın ne ödüğü belirsiz insanlar değil.
Sen kimden bahsediyorsun? Azize'den mi?
Bilmem.
Bahsettiğim sırdaşın kimse o. Ya da onlar.
Herkes bilmesi gerekeni biliyor. Kimden ne istemem gerekiyorsa onu istiyorum.
İnşallah pişman olmazsın.
Gel.
Abi, Adnan Bey geldi.
Önemli bir mesele var. Adnan abiyi çağırmıştım. Beklemesin şimdi, ayıp olmasın.
Beni de baban çağırmıştı. Aşiretle ilgili birkaç mevzu var. Siz konuştunuz mu?
Yok, konuşmadık. Aklım abimin katilini bulmakta. Adnan abiden sonra konuşalım, olur mu?
Sen mi vardın? Ben dışarıda bekleyeyim.
Yok abi gel. Kartal'ın öncelikleri var. Nerede o hemşire?
Bilmiyorum.
Ben bulurum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.